Hayırlı işler.
Oo, sağ ol oğlum. Buyur.
Amca, sende pil var mı?
Bu dünyanın sorunu ne?
Piller mi?
Bu piller var ya, senin bekar hayatının sebebi.
Nasıl yani?
Şu gençler var ya, sabahtan akşama kadar makine gibi çalışıyor. Akşam olunca da eline geçen para belli. Bu pahalılıkta nasıl para biriktirip de evleneceksin?
Amca, sanki kuyumcuya gidip nişan için altın alıyorum.
Tabii sen geç dalganı. Zaten sizin nesil her şeyle dalga geçiyor. Gecenin bu saatinde gelmişsin, televizyonu açıp bir şeyler izlemek için pil arıyorsun. Ha? Sen al bu G C Cola'yı. Al al.
Konu pillerden nereye geldi ya?
Film izlerken iyi gider.
Adam yaşlı ama vallahi haklı. G C Cola bayağı iyiymiş.